Bu sabah, Amelia uyandığında banka kartı iptal edilmişti ve 47 cevapsız çağrısı vardı. Her şey bir Zoom toplantısında başladı. Evdeydik. O salondaki masasında çalışıyordu. Ben ise kendi odamda kulaklıkla kod yazıyordum. Öğleye doğru, annemle babamın bizi hafta sonu yemeğe davet ettiğini hatırladım ve Amelia'ya bunu sormak istedim. Kulaklığımı çıkardım. Tam ona seslenecektim ki, onun sesini duydum. Düşük sesle konuşuyordu ama odada yalnızdı. Demek ki toplantıda bir ara verilmişti ya da bir arkadaşını bekliyordu. Duyduğum şey önce kafamı karıştırdı, sonra içimi paramparça etti. Barcelona bu kez özel olacakmış. Tanrım, umarım evlenme teklif etmez, dedi. Geçimini sağlayan birini nazikçe nasıl reddedersin ki? Karşısındaki ses muhtemelen Venna'ydı, iş arkadaşı. Kahkaha attı. O zaman evlen, sonra boşan. Malların yarısı senin olur zaten. İkisi birlikte güldüler. Amelia devam etti. Yani evet, ama cidden, ben daha kendimi bağlamak istemiyorum. Özellikle de Charles'a. Tatlı biri ama sıkıcı. Duvar boyası gibiyiz resmen. Venna karşılık verdi. Ama o duvarlar finansal güvenlik sağlıyor. Tam da bu yüzden buradayım zaten, dedi Amelia. Birikim hesabım hiç bu kadar iyi görünmemişti. Öğrenci kredilerimi neredeyse bitirdim. Bir yıl daha burada kalırsam, kendi evime geçmek için yeterince birikmişim olur. Yüzük gelmeden zaman kazanmalıyım. Sessizce geri çekildim. Ofis kapısını kapattım. Elim titriyordu. Mide bulantısı gibi bir his vardı. 3 yıl boyunca düşündüğüm her şey, bir anda yeniden yazılıyordu. Ne zaman gelecekle ilgili konuşsam konuyu değiştirmesi. Ne zaman büyük bir ödeme yapsam birden aşırı şefkatli olması. Arkadaş çevresiyle beni tanıştırmaması. Artık her şey mantıklıydı. Onu o an yüzleşerek suçlamadım. Hiçbir şey belli etmedim. Akşam birlikte yemek yedik. Birlikte dizi izledik. Yatağa girdik. Ama ben uyumadım. O gece bir plan yaptım. Sabah erken kalktım. Önce ailemi arayıp hafta sonu yemeğini iptal ettim. İş bahanesi uydurdum. Ardından bankamı ve kredi kartı firmalarını aradım. Amelia'nın adını yetkili kullanıcı listesinden çıkarttım. Yeni kartlar için talepte bulundum.
Ortak faturaların ödeme bilgilerini kendi hesabıma geçirdim. O hesabın bilgisi onda yoktu. Son olarak ev sahibime mesaj attım. Ve Marco'yu aradım. Birkaç gün onda kalabilir miyim diye sordum. Ne zaman geliyorsan gel, dedi. En zoru ise bu iki günü hiçbir şey olmamış gibi geçirmekti. O iki gün boyunca hiçbir şeyden şüphelenmedi. Rutinimiz aynıydı. Sabah kahvemizi birlikte içtik, akşam yemeğimizi birlikte yedik. O benle konuşurken gülümsüyor, ben ise içimden sessizce her kelimesini analiz ediyordum. En acısı, onun bu kadar rahat olmasıydı. Hiçbir şey fark etmemişti. Bu da bana onun duygusal dünyamla ne kadar az ilgilendiğini gösterdi. Cuma günü, işten sonra arkadaşlarıyla dışarı çıkacağını söyledi. Geç dönerim, dedi. İçimden, mükemmel zamanlama, dedim. O çıktıktan sonra harekete geçtim. Sadece bana ait olan şeyleri topladım. Birkaç kıyafet, kimliklerim, iş bilgisayarım, bazı özel belgeler ve benim için anlamı olan birkaç eşya. Onun bana bıraktığı acil durum kredi kartını da çekmecesinden aldım. Onun eşyalarına dokunmadım. Anahtarını da değiştirmedim. Yasal olarak kapıyı kilitleyemezdim zaten. Mutfak tezgahına bir not bıraktım. Yazdıklarım netti. Amelia, çarşamba günü Venna ile yaptığın konuşmayı duydum. Yeterli parayı biriktirdiğinde ayrılmayı planladığını söyledin. Bu yüzden seni tüm hesaplarımdan çıkardım ve acil durum kartını geri aldım. Gelecek ayın sonuna kadar kira masraflarını karşılamaya devam edeceğim, böylece taşınma planlarını yapabilirsin. Ama bugünden itibaren diğer tüm finansal destek sona erdi. Ben daha iyisini hak ediyorum. Charles. Notu bıraktım. Kapıyı kapattım. Arabaya bindim. Ve Marco'nun evine gittim. Telefonumu sessize aldım. Cuma gecesi boyunca açık tutmadım bile. Pazar sabahı açtığımda 47 cevapsız çağrı. 16 sesli mesaj. 39 tane mesaj. İlk mesajlar karışıktı. Ne konuşması? Ne oluyor Charles? Sonra öfke geldi. Abartıyorsun. Duyduğun şeyin ne olduğunu bile bilmiyorsun.
Bu saçmalık. Sonra yumuşama başladı. Lütfen beni ara. Büyük bir yanlış anlaşılma var. Sana her şeyi anlatabilirim. Ve sonra, gerçek ama kendi bakış açısından. Evet, belki bir şeyler duydum. Ama düşündüğün gibi değil. Sadece baskıdan bahsediyordum. İnsan bazen boş konuşur. Ama asıl endişesi o değildi. Mesajlarındaki ton bir noktadan sonra değişti. Bu daireyi tek başıma karşılayamam, biliyorsun. Toplam 1726 dolarım var. Öğrenci kredim haftaya ödenecek. Beni böyle bırakamazsın. En azından geçiş sürecini konuşmalıydık. Bu adil değil. O kelime, adil. 3 yıl boyunca beni sadece maddi bir plan olarak gören birinin, şimdi bana, adil değil, demesi midemi bulandırdı. Marco inanılmaz bir destek oldu. Ona her şeyi anlattığımda hiç şaşırmadı. Biz zaten bir süredir farkındaydık, dedi. Senin kim olduğunla değil, ne sağlayabileceğinle ilgileniyordu. Birkaç gün boyunca sessizlik hakimdi. Arada blokladığım numaralardan farklı, bilinmeyen numaralardan gelen çağrılar oluyordu ama açmıyordum. O çağrıların kime ait olduğunu tahmin etmek zor değildi. Bir sabah Venna'dan bir arama geldi. Önce açmakta tereddüt ettim ama sonunda cevapladım. Charles, bunu duyduğuma gerçekten üzüldüm, dedi. Böyle olduğunu bilmiyordum. Sesi ciddiydi. Samimiydi. Şaka gibi gelmişti. Kara mizah, insanlar bazen özel alanlarında saçma şeyler söyler diye düşünmüştüm. Ama şimdi ofiste herkese senin onu sebepsiz terk ettiğini anlatıyor. Şaşırmadım. Olayları kendi lehine çevirme çabası çoktan başlamıştı demek. Venna devam etti. Onun ilk yaptığı şey değilmiş. Aslında sana söylemem gereken bir şey daha var. Derin bir nefes aldı. Amelia, senden önce de iki erkek arkadaşla aynı düzeni kurmuş. Her seferinde mali olarak istikrarlı biriyle ilişki kurmuş, büyük harcamaları onlara yükleyip kendisi para biriktirmiş. Yeterince kenara koyunca da terk etmiş. Sessiz kaldım. İçimdeki kırık parçalar birbirine temas edip yeniden batmaya başlamıştı. Bir Excel dosyası varmış, dedi Venna. İçinde ne kadar birikim yapması gerektiği, ne zaman ayrılacağı, hatta isimlerle birlikte karşılarına yazılmış tutarlar. İsmimin bir hücrede, karşısında dolar miktarıyla yazılı olduğunu duyduğumda bir an gözlerim karardı.
Bu konuşma bana tuhaf bir şekilde güç verdi. Bu artık benim yetersizliğim ya da sıkıcı olmamla ilgili değildi. Amelia'nın planlı ve hesaplı bir ilişki anlayışla ilgiliydi. Ben sadece son duraktım. 10 gün sonunda Amelia arkadaşında kalacak bir yer buldu. Evime geri döndüm. Söz verdiğim gibi ay sonuna kadar eşyalarını alması için zamanı vardı. Ama geri dönmeye çalışmayı bırakmamıştı. Bir gece kapı çaldı. Açmadım. Pencereden baktığımda elinde şarap, üstünde palto ama altından görünen şey iç çamaşırıydı. İçeri almadım. O günden sonra mesajlar daha sertleşti. Bir günkü konuşmamızda öfkeyle, istemeden ağzından bir gerçek daha kaçtı. Zaten diğer hesaptaki 27.000'e de dokunamadım. Duraksadım. Diğer hesap mı? Demek o 1726 dolarlık çaresizlik de yalandı. Meğer başka birikimi daha varmış. Benden sakladı. O an son şüphe kırıntısı da yok oldu. Her şey planlanmıştı. Ben onun gerçek planında sadece bir basamaktım. İnsanlar bazen bana bu hikayeyi duyduktan sonra şunu söylüyor. Nasıl bu kadar kör olabildin? Bu kadar açık işaretleri nasıl fark etmedin? Ama olayın içindeyken, sevdiğin birinin seni böyle planlı bir şekilde kullandığını düşünmek imkansız geliyor. Çünkü seviyorsun. Güveniyorsun. Kendi kendine yorgun, yoğun, strese girmiştir gibi bahaneler uyduruyorsun. Geriye dönüp baktığımda o işaretler apaçık oradaydı. Ne zaman ben bir ödeme yapsam, bir tatil planlasam, bir sürpriz yapsam, Amelia'nın bana davranışı değişiyordu. Daha sıcak, daha nazik, daha şefkatli oluyordu. Ama bu sevgi değilmiş. Bir tür yatırımın geri dönüşüymüş. Bir akşam Marco ile oturup hesap yaptım. 3 yıl boyunca Amelia'nın kirasını ödedim, faturaları karşıladım, tatilleri, hediyeleri, yeme içme masraflarını. Yaklaşık 64 bin dolar. 64 bin dolar. Ben onun geçiş dönemi sponsoruymuşum. Kendi hayatını kurmadan önceki güvenli limanı. Nişan yüzüğü için birikim yapıyordum. İronik bir şekilde o yüzüğü çoktan almıştım.
Ama teklif etmeye fırsat kalmadan her şey çöktü. Yüzüğü ne yaptım mı? Bir yardım müzayedesine bağışladım. İçimdeki öfkeyi iyilik için bir araca dönüştürmek istedim. O yüzük, bir hayalin simgesiydi. Şimdi başkasının hayatına fayda sağlayacak. Amelia hala pes etmiş değil. Engellediğim numaralardan sonra bu kez arkadaşlarının telefonlarından ulaşmaya çalışıyor. Gün geçtikçe yabancı numaralardan gelen çağrılar artıyor. Artık tanımadığım hiçbir numarayı açmıyorum. Garip olan ne biliyor musunuz? Tüm bu acıya, ihanete, hayal kırıklığına rağmen içimde bir hafiflik var. Gerçeği bilmek, insana bazen huzur verir. Artık şüphe yok. Soru işareti yok. O beni sevmedi. O plan yaptı. Ve ben artık o planın bir parçası değilim. Regret? Hayır. Amelia'ya yatırım yaptığım için pişman değilim. Gerçekten sevmiştim. Destek olmak istemiştim. Ama karşımdaki kişi bunu hak etmiyordu. İyi ki evlenmeden fark ettim. İyi ki çocuk yapmadan, ortak mülk almadan, yasal bağ kurmadan önce gerçek ortaya çıktı. Bu hikayede şanslı sayılırım. Çünkü zamanında ayrıldım. Şimdi öğrendiğim en büyük ders. Birinin söyledikleriyle yaptıkları arasında küçük farklar varsa, dikkat et. Gelecek hakkında konuşurken kaçamak davranıyorsa, sor. Ve en önemlisi, biri seni nasıl hissettiriyorsa, onu görmezden gelme. Bazen büyük kırılmalar küçük ayrıntılarla başlar. Ve bazen, sadece mikrofonu açık unutur. Bugün, Amelia'nın evden ayrılması için verdiğim sürenin son haftasındayım. Ay sonuna kadar eşyalarını alması gerekiyor. Arada hala mesaj atıyor. Bazen pişmanlıkla, bazen öfkeyle, bazen de tamamen stratejik bir üslupla. Bu ilişkiyi kurtarabiliriz. Bir hata yaptım ama hepimiz hata yaparız. Bana bunu yapman doğru değil. Ve hatta, sen de boş değildin. Her şeyi benim üstüme yıkma. Bu mesajların hepsi bir şeyi gösteriyor. Bu kişi hala kendi sorumluluğunu kabul etmiyor. Özür dilemekle özür dilemiş gibi yapmak arasındaki farkı çok net öğrendim bu süreçte.
Biri sana zarar verdiğinde, gerçekten pişman olan birinin önceliği kendini affettirmek değil, seni anlamaktır. Bir gece, üzerimde eski sweatshirtümü görünce, çok sıradansın demişti. O sıradanlıkla 3 yıl boyunca onu destekledim. Bugün, o sıradan adam olarak, kendi evimde huzur içinde oturuyorum. Onun için bej duvar olan hayatım, benim için artık duvarları yeniden boyamak anlamına geliyor. Bu süreçte çevremdeki insanların gerçek yüzlerini de gördüm. Bazı arkadaşlarım gerçekten yanımda oldu. Marco en başından beri destekti. Hatta bir akşam, bana doğrudan şunu söyledi. Sen hep verdin, o hep aldı. Denge hiç yoktu. Aşk böyle bir şey değil. Ama diğer bazı insanlar sustular. Bazıları Amelia'yı daha başarılı ya da çekici gördükleri için onun yanında durmayı tercih etti. Bunu da anlıyorum. İnsanlar bazen gerçeği değil, görüntüyü seçer. Ama artık ben de görüntünün ardına bakmayı öğrendim. Amelia'nın coworker'ı Venna ise bambaşka bir yardımda bulundu. Bana Amelia'nın geçmişte benzer döngüler yaşadığını, her ilişkisinin belirli bir süreye göre kurgulandığını anlattı. Yani bu bir istisna değildi. Bu onun düzeniydi. İşim, gelir seviyem, sabrım, planlarına uyuyordu. Ama aşk gibi görünse de sadece bir geçiş köprüsüydüm onun için. O konuşmadan sonra bir gece, kendime aynada uzun uzun baktım. Charles, dedim. Sen aptal değilsin. Sen dürüst bir adamsın. Sen birini gerçekten sevip destekledin. Senin hatan saf olmak değil, karşıdakini fazla yüksekten değerlendirmekti. Ve belki de en iyisi, bu deneyimi içimde tutmak yerine dönüştürmekti. Nişan yüzüğünü bir hayır kurumuna bağışladım. O yüzük artık çocuklar için burs fonuna katkı sağlıyor. Bir kadının manipülasyonunun simgesi olan bir obje, artık birilerinin hayatını değiştirecek bir kaynağa dönüştü. Bugünlerde işime daha çok odaklandım. Yeni projeler, yeni müşteriler, hatta yavaş yavaş yeni sosyal çevreler oluşmaya başladı. Aşka dair umudum yok mu? Hayır, hala var. Ama artık daha dikkatliyim. Kelimelere değil, davranışlara odaklanıyorum. Ve iç sesimi susturmuyorum.
Bir ilişki sana sürekli şüphe, gerginlik ve dengesizlik getiriyorsa, orada bir problem vardır. Ve en önemlisi, biri seni seviyormuş gibi davranıyor ama gelecekte sana yer vermiyorsa, zaten cevabını almışsındır. Şu an daha hafifim. Daha yalnız olabilirim ama daha özgürüm. Ve en azından artık eminim. Ben sadece bir cüzdan değilim. Ben sadece bir geçici konfor alanı değilim. Başkasının planlarının arka fonunda duran sessiz bir figür değilim. Ben Charles'ım. Ve bir daha kimse bana bu şekilde davranamayacak.